Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ataların ruhları konusunu işleyeceğiz. Başlıyorum. Geçmiş, şimdiki ve gelecek yaşamlardan gelen temizlenmemiş zihinsel, duygusal veya ruhsal çatışmalar yoluyla enerjik bedenimize olumsuz ruhsal etkiler eklenebilir. Konumuz neydi? Başlık neydi? Ataların ruhları. Ama burada arkadaş konusundan bahsederken neden bahsediyor? Geçmiş, şimdi ve gelecek yaşamlardan gelen temizlenmemiş zihinsel, duygusal veya ruhsal çatışmalar yoluyla eklentiler bir sürü bir sürü bir sürü. Enerjik bedenimize olumsuz ruhsal etkiler eklenebilir demiş. Yani konunun başlangıcıyla konu başlığının alakası olmayabilir arkadaşlar. Ancak spiritüelizm dediğimiz şey arkadaşlar sadece spiritüelizm olarak algılanmalı. Yani ruh sadece ruh olarak algılanmamalı. Bunun içerisinde simya var, okültizm var, ezoterizm var. İşte farklı farklı bir sürü bilgelikler var. Yani bir şey bir şeyden fazla birçok şeye dönüşebilir ve bu dönüşebildiği şeylerle birlikte işte böyle hal alabilir. Ataların ruhları. Yani genel katman buyken geçmiş oluyor, şimdiki oluyor, gelecek oluyor, yaşamlarda yaşam oluyor, gelen temizlenmemiş zihinsel oluyor, zihin oluyor, duygusal veya ruhsal çatışmalar yoluyla okuyorum hem bir yandan da ne olduğunu söylüyorum. Çatışma oluyor, yol oluyor, enerjik bedenimize olumsuz, bedenimiz oluyor, olumsuz oluyor, ruhsal etkiler eklenebilir. Aslında yazı bu kadar ama eklenebilir etkiler. Yani bir sürü şeye dönüşmüş yani atalarımızın ruhları. Baktığımız zaman bizim şu andaki formumuzun yani birçok anlamda aslında her şeyini ifade eden şey atalarımızın ruhları. Atalarımızın ruhları olmasaymış bu kadar şey olmazmış. Yani onların olması bizim bugün bu evrede olmamızı, bu kavramları anlamamıza yardımcı oluyor. Ancak sadece iyi şeyler değil, kötü şeyler de geliyor ve bunlar geliş yolları, rotasyonları, hangi şekillerde olayların ve kurguların oluştuğuna dair atalarımızdan bize kötü anlamda gelen, sıkıntılı anlamda gelen etkilerin bugün konusunu işlemek ve bu konularımızı daha iyi bir şekilde kendimizi Görmemiz lazım. Bedenimize veya ruhsal parçalarımıza bağlanan ataların ruhları veya tanıdık ruhlar olabilir. Bedenimize veya ruhsal parçalarımıza bağlanan ataların ruhları veya tanıdık ruhlar olabilir. Yani şundan bahsediyor arkadaş. Bedenimize veya ruhsal parçalarımıza bağlanan herhangi bir şekilde oradaki açık bir pozisyonu yakalayan başka bir ruh da olabilir diyor. Yani bu atalar bedenlerini terk ettiklerinde ruhsal olarak özgürleşmemişler ve bu nedenle vücudunuza yapışıp serbest bırakılmayı, arınmayı veya acılarından iyileşmeyi bekliyorlar. Yani sen şimdi spiritüelizme girdin, ilerledin, <laughs> ilerledin, ilerledin, tamam mı? Birçok evreye geçtin. Lan bir bakıyorsun, bunun seninle hiçbir ilgisi yok. Sen bunu tamamen atanın ruhu için yapmışsın. Burada yüzleştiğin şey işte, kendinle yüzleştiğin şey, başka biri için bir hayat feda etmenin ne demek olduğunun farkında olmak. İşte sen bu başka biri için kısmındaki ataların ruhları ama senin benliklerin için başka biri olarak geçiyor. Ruhundan, özünden daha bir parça değil o. Çünkü sen kendinde yaşadığın çözülmemiş bir sürü sorunun kendinde olmaması kanaatinde veyahut da fikrindesin. O yüzden kendinden olmayan bir şey için feda ettiğin hayat olarak bir şeyler senin karşına çıktığında, yüzleştiğinde ne olacak? İşte bu olacak. Önceden sana haber veriyorum. Hala üzerinde yapışıp beklemiş, arınmayı, temizlenmeyi bekleyen bir sürü olay kurgu var. Sen bunları aslında toplamda belki de şey zannediyorsun, işte süreç zannediyorsun, yol zannediyorsun. Ama bak ne demiştik başlangıçta? Her şey olabiliyor demiştik değil mi? İşte şu bu duygusal ruhsal çalışmalar yoluyla, duygusal çalışmalar yoluyla yol oldu bak orada. Gördün mü? Yani bu senin sürecin ve yolun ya. O yol belki de aslında atanın ruhu. Anladın mı? Yani senin daha yol diye yürüdüğün yolda çözdüğün sıkıntılar, onlar bunlar esasında senin atanın ruhu. Yani sen bir gün o kürenin içerisinden, o plasentanın şeyin içerisinden, plasenta diyorum, o şeyin içerisinden, kabuğun içerisinden çıktığında Tamamen farklı bir şey göreceksin. Atalarının ruhları her şeye dönüşebiliyor. Dikkatli ol. Yani ruh dediğimiz şey senin içinde ve senin zihnine erişip orada kalıplara dönüşüp birçok şeyi ifade edebilir. Bugün senin yürüdüğün yolu bile aslında asfalt olarak yürüdüğün yolu bile aslında atalarımızın ruhlarıyla dolu. Atalarımızın ruhlarıyla dolu. Yani bugün senin toprak dediğin şey de zaten atalarımızın ruhlarıyla dolu. O yüzden buradaki en önemli şeylerden bir tanesi bence bu vurguyu esasında ilham olarak sürekli yol açısından vurgu anlamında hani bana sürekli böyle etki vurgulayan şey bence yol olarak etkileyen şey. Hani dikkat et kendine demek istiyor. Hani atalarının birinin yolunu izliyorsun. Eyvallah izleyebilirsin ama kendinmiş gibi sahiplendiğin zaman o yolu zihninde çoklu karmaşaya yol açabilirsin. Yani bazı şeyleri zihinsel anlamda aşırı sahiplenmek onun kendisi olmak demektir. Anlatabiliyor muyum? Yani dışarıdan göründüğü gibi değil hiçbir şey. Psikolojik anlamda yani o yolu sahiplendiğin zaman o yolun sana ait olmamasına rağmen onu sahiplendiğin zaman aşırı sıkıntı yaşıyorsun. O yüzden buna dikkat et. Bazen bu atalardan kalma veya tanıdık ruhlar organlara bağlanır ve ruhsal vücut parçalarına bağlanırlar. Ruhsal bedenin temizlenmesi sürecinde uyumsuz vücut parçalarının anlamı budur. Yani senin, yani uyumsuz vücut parçaları derken burada kasıt ettiği şey şu: duygu, his, her şey olabilir. Arkadaşın, bir düşünce, seni o oyunun içine sürükleyen bir kurgu, atanın kendisinde barındırmış olduğu sapkın bir düşünce olabilir. Ne demek istiyorum? Yani senin kendi atanın sapkın düşüncesinden dolayı sana geçmiş olan bir yol, bir başkası üzerine eklenti olarak geçip sana oradan aynalanabilir. Yani senin etrafındaki arkadaşın, eşin, sevgilin aslında senin atanın profilini, benliğini, karakterini canlandırıyor olabilir. Dikkatli olmalısın.
Yükseliş döngüsü sırasında birçoğumuz bu dengesiz enerji döngülerini ve bunların genetik geçmişimiz ve DNA kaydımız, astral döngümüz ve köken ailemizde kayıtlı kalıplar üzerinde olumsuz etkilerini sonuçlandırmak, tamamlamak ve sona erdirmek için buradayız. Yükseliş döngüsü sırasında birçoğumuz bu dengesiz enerji döngülerini, yani ataların ruhlarıyla alakalı enerji döngülerini sonlandırmakla ilgili çalışma yapma konusunda gönderilmiş, seçilmişleriz. Kişisel atalardan kalma temizleme konusunda, kişisel atalardan kalma bazı şeylerin temizlenmesi ve arındırılması konusunda ilerleme kaydettiğimizde, süreci daha iyi aştığımızda temizleme çabalarımız şehirlere, uluslara, kabilelere ve tüm insan ırkını kapsayan küresel ağ çalışmasına yayılacaktır. Yani yapmış olduğumuz atalarımızla alakalı bazı çalışmalarımızın bizde saklı kalmayacağı ve bu döngüleri yaşayan diğer insanlara da bir şekilde aktarılacağı, yani bir şekilde kısmı konusunda bir şey vereyim size, bir ilham. Bir şekilde kısmını aslında psikoz yaşayan insanlar var ya arkadaşlar, psikoz. Hani gerçekle bağlantısı olmayan şeyler düşünen insanlar. Bence buradaki söylemek istediği şey var ya, hani küresel ağ çalışmalarına, işte atalarının ruhlarının arındırılmasıyla alakalı bilgeliklerin diğer ırklara, diğer şeylere, varlıklara, insanlara geçmesinden bahsediyor ya burada. Bence o psikoz durumundaki gerçekle bağlantısı olmadan gelen şeyler var ya, bize göre bizim gerçekliğimizin dışında bir bilgi geliyor ya bize, görüntü. Bence o eş zamanlı olarak başka bir yerde bir çözüm oluştuğunda bu çözümün bir parçası olarak bize yansıyan anda bir bence farklı bir şema. Çünkü çok boyutlu olduğu için biz onu herhangi bir şekilde bir ışık olarak görebiliyoruz, bir orb olarak görebiliyoruz bence, fikrimce. Şuradan